Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Granny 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 bir milyon kere Granny oynuyoruz. Evet, Granny Box'a kaldı gördüğünüz üzere, sonra öldüm. Neden? Üf, öldüm. Neyse bir daha deneyeceğim. Ama bu sefer farklı bir şekilde. Şimdi şuradan atlayarak deneyeceğim. Öyle nasıl oluyor merak ettim. Bu arada kardeşim şu an yanımda, belki oyuna girecek, bilemiyorum. Eymen oyuna girecek mi? Evet. Evet. Diyorum, cevap bekliyorum. Ee, Eymen bana şu an ne yapmam gerektiğini
Aa.
çıkıyor. Eymen şu an şok geçirmek üzere. <laughs> Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Video başında söyleyemedim. Çünkü Granny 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 ne Granny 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 oynuyoruz. Yani. Granny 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 Granny. Granny mi olsun bundan böyle senin adın tatlım. Tatlısın. <laughs> Hoşuma gitti böyle yapmak. Senin adın ne? Grandma tatlısı. Allah. Ya başıma bela alıyorum. Başıma neden ela alıyorum hep? Ela bela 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 ela ela. Bay bay sana. Eymen şu an gülme krizi geçiriyor.
Ama hayır, sana geçeceğim.
Sopa mı? Sopa tata. Öldüm. <laughs> Ya sopa tata yapıyorduk alt tarafı. Ya çok güzel gözükmüyor mu saçlarım? Ben adilce kaçmak istiyorum. Yani şöyle hız alıp değil. Tamam. Aşağı atlayalım. Bir aşağı. Vazgeçtim.
Vazgeçtim. Aa, geliyor geliyor. Ama kaç. Kaç kaç.
Gel oğlum Granny. <laughs> Granny'yi dünyanın sonuna götüreceğiz.
<laughs>
Granny ölüme gel.
Kaç kaç.
Atla oğlum, atla hadi.
Oh.
Hayır. <laughs> Gel. Gelmiyor ki.
Gelmiyor ki.
Daha önceden oyuna girdim. Bir, bunu denedim. Her neyse, bu oyun benim istediğimden. Bunun başka benzerlerini de oynadım. Bu oyun benim sevdiklerime benzemiyor. O yüzden ben sevdiklerimden bir tanesine girip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şunu almam lazım. Hayır, yürüyemiyorum. Yürümemde bir sıkıntı var. Şu. Şunu bırakalım. Bir de şu hızlandırıyor. Ama ben hızlanmadım. Çünkü hızlanamıyorum. Bulduk.
Hayır, oynayabiliyor.
<laughs> Gırı. Ya. Ha.
Baba.
Tamamdır, şu an Elsa'mızla yer değiştireceğim. Ben bununla dünyayı uçuyorum ya. Ne, iki tane mi Elsa var? Elsa ile yer değiştireceğim hadi. Ama ben Elsa ile yer değiştiriyordum. Ya benimkinde bir sıkıntı var. Vallahi benimki hızlandırmıyor.
E,
Şikayetçiyim.
bu da diyor ki.
Bozuk.
Hayır, bu da diyor ki.
Ya. <laughs> Ya. Ya neden sinirlenirken bir yandan da canımı yakıp bir yandan da bir şey yapıyorum. Söyleyecek bir şey bulamadım. Yüzde yüz doğru.
Ya.
Yemek bu. Ben bunu... Ben şu evin üstüne çıkacağım. Evet, kardeşim biliyor. <laughs> Üzüntü içinde Elsa beni yakalayamıyordu. Elsa. An.
Ne oluyor? Filmlerdeki gibi oldu. Ben böyle kaldım. Dur sana, orayı daha yeni fark ediyorum. Şuraya gidelim. Parmaklarım uyuştu. Parmaklarım uyuştu. Nasıl bir... Evet, çok güzel cümle kuruyorum. Harika cümle kurarım. Aha, benim aradığım şey. Şimdi. Ah. <laughs> Harika. Uçmak ne güzelmiş. Elsa içeride kalmış. Yardım etsem mi? Etmesem mi? Dur kanka dur, sakin ol. Elsa ile aynı evdeyim. Help me. Help me. <laughs> Ya. Sinir. Kapıyı kapattım. Kesinlikle kapıyı kapattım. Yüzde yüz doğru bilgi. Yüzde yüz doğru bilgi. Ah. Neden çalmıyor? Drop bomb'dan mı? Hmm. Sinir şey. Elsa geliyor bilmiyorum. It's Rain Talking şarkısını istiyorum ben. Kataloğa bakalım. Kataloğa tıklıyorum ama bir şey olmuyor. Bu ne? <laughs> Ya. Nereye girdim ya? Her neyse, bugünlük bu kadardı. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız, yani bunu oynamamı istiyorsanız like ve abone istiyorum. Lütfen. Değil mi? Her neyse, görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.